Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kraus Naimer marka Discrepancy şalteri tanıtacağım. Öncelikle isterseniz Discrepancy genel hatlarıyla bir nedir ne değildir bahsedelim. Discrepancy şalter elektrik üretim tesislerinde, trafo merkezlerinde genel olarak kullanılan kumanda panolarında kullanılan kesici ve ayırıcı kumanda şalteridir. Elimde bir tane şu anda Kraus Naimer ayırıcı şalteri bulunmakta. Bunlar discrepancy şalterler her bir hücre panoda üç tane kullanılır. Biri kesici şalterdir, biri ayırıcı ve toprak ayırıcı diye üç tane ayrı discrepancy vardır. Şimdi elimde bir tane ayırıcı var. Onu açıyoruz, paketten çıkartıyoruz. Görüldüğü üzere ışıklı bir kumanda şalteridir bu. Işık ikaz lambası vardır. Yuvarlak olan, yani böyle yuvarlak ve kare biçiminde, şurada gördüğünüz gibi kare biçiminde ve yuvarlak olarak etiketleri vardır. Kesici şalterler karedir. Ayırıcı şalter yuvarlak etiketlidir. Aslında kontak kombinasyon olarak aynıdır. İkisinin de dört tane konumu vardır. İkisi kalıcı, diğer ikisi sağda ve solda olmak üzere yaylı. Biri kesici, kare olan ve biri ayırıcı. Toprak ayırıcı ise sadece iki konumu vardır. doksan derece konum açısı olacak şekilde yaylı konumları yoktur. Ya açıktır ya kapalıdır. Şimdi paketimizin içinde şöyle çıkartıyoruz, görüyorsunuz şalteri. Bunu iki türlü montaj yapabiliyoruz. İsterseniz dört vida ile tespit yapabiliyorsunuz pano kapağına. Şuralardan. İçinden vida ve somunları da çıkıyor böyle gördüğünüz gibi. dört vida ile tespit yapacaksak eğer, tek delik montaj yapacaksak etiketi çıkartmaya gerek yok. Hazır etiket zaten üzerinde gelir bu şekilde. Ama dört vida ile tespit yapacaksak eğer, şuradan etiketi öncelikle çıkartıyoruz. Etiketi çıkarttığımızda buralardan montaj yapıyoruz panoya ve sonra etiketi de üzerine, dairesel etiketler için şurada ve burada bir çıkıntı vardır. Onu getirdiğimiz zaman oturacaktır. Vidalama yaptıktan sonra pano üzerinde tırnakları vardır. Şu ortalardan sıkınca kendisi geçecektir içeri. Herhangi bir vidalamaya gerek yok etiket için. Aynı şekilde yine kare etiket için de bu geçerli. Şuradan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrar takarken de şu ortaya doğru basıyoruz tırnaklarından. Tırnakları geçtiği zaman bu oluşmuş oluyor. Daha sonra da şalterimize montaj yapıyoruz. Şalterimize doğru pozisyonu bulduğumuz zaman çok kolay bir şekilde oturacaktır. Daha sonra kolunu İki türlü zaten geçirebiliriz kolunu. Ya buradadır ya şuradadır. Ama bu yanlış, gördüğünüz gibi takılmıyor. Demek ki doğru pozisyon şurası. Zaten tık sesini görürüz. Arada bir boşluk olmaz. Bu bu şekilde oturmuş oldu. İsterseniz de şurayı çıkararak ve şuradaki beyaz parçayı çıkararak, bu beyaz parça dört delikte tespit ettiğiniz zaman şu tırnaklardan kurtulmamasını sağlıyor. Ama tek delik montaja geçersek, eğer tek delik montaj yapacaksak buna gerek yok. Zaten bunu çıkartıyoruz. Bunu çıkarttığımız zaman şurada bir çentik vardır. Bildiğiniz Fi yirmi iki buçuk butonları nasıl montaj ediyorsak çentikli bir yirmi iki buçukluk tek delik açıyoruz ve bunu montaj ediyoruz. Bunu montaj ettikten sonra nasıl montaj ediyoruz? Ee, yirmi iki buçuk deliğe bunu oturtturuyoruz. Arkadan bu somunu sıkarak panoyu sıkıştırıyoruz, araya alıyoruz. Bunu daha sonra şaltere kumanda yapabilmek için çok rahat bir şekilde dört tane dolandırıyoruz şöyle. Zaten tam yerine getirdiğiniz zaman, zaman oturur. Başka türlü oturmaz. Daha sonra kolunu takıyoruz. Kolunu gördüğünüz üzere şu an yanlış olduğu için girmedi. O zaman şurası. Zaten bu sesi gördüğünüz zaman kolay da çıkmaz. Yanlış taktığınız zaman çok kolay bir şekilde çıkar. Eğer yanlış takıp bunu bükerseniz eğer kolu kırabilirsiniz. O yüzden dolayı doğru taktığınızdan emin olun. Doğru tak, taktığınız zaman zaten çıt diye bir ses geliyor. Oturuyor yerine. Gördüğünüz gibi sağ sol iki konumu vardır. Birisi açık, birisi kapalı konumları. Daha sonra bunu basarak yaylı konuma getirirsiniz. Aç veyahut da kapat emri verirsiniz bobinlere. Açma bobinine ya da kapama bobinine enerji gönderirsiniz. Ayrıca içeride yanan lamba vasıtasıyla e, ayırıcı veya kesicinin işte ayırıcı ayırmış durumda mı veya kesme durumunda mı veya kapalı durumda mı bunu görebilirsiniz. Arkada istediğimiz kadar kontak ekleyebiliriz. Yani üç açma ayrı açma bobinini, üç ayrı kapama bobinini ayrı şekilde gönderebiliriz. Hepsine bir kontaktan gönderebiliriz açmayı ve kapamayı ayrı ayrı olarak. Buna göre de kontak dizaynını siz belirleyebiliyorsunuz. Bu videoyla size discrepancy şalterle ilgili kısa e, bilgiler vermek istedim. Sorularınız olursa bu videonun altına e, sorularınızı yazarsanız cevaplamaya çalışırız. Teşekkürler.